Sayın seyirciler, dün sizlere aktaracaktım ama vaktim yetmemişti. Ee, AK Parti Zonguldak Milletvekili biliyorsunuz dört artı dört artı dört eğitim sistemini eleştirenlere şöyle cevap verdi. Ee, ateist, dinsiz bir gençten kimseye fayda gelme, gelmez. Seçmeli din dersleriyle ilgili bunu söylüyordu ve e, herkesin bir şekilde e, bunu kabul etmesi gerektiğini söylüyordu ve tanımlamasında da ateist, dinsiz bir gençten hiç kimseye fayda gelmez. Özellikle ateistleri hedef alıyordu. Bu açıklaması kendisine ait, böyle düşünüyor olabilir ama bir ateistten fayda gelmez, kimseye gelmemiştir bugüne kadar lafı aslında bizi düşündürdü. Kerem Şener'le birlikte şöyle bir tarama yaptık. Bakın kimler ateistmiş ve ne gibi faydaları olmuş dünya tarihine, bilim dünyasına, insanlığa. Bir bakalım listeye. Söze gerek yok herhalde. Nobel ödüllü e, fizikçiden e, yazara kadar, Nazım Hikmet'e kadar pek çok ateist var.